Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Bir nazar boncuğu bileklik yapıyoruz. Önce bir sırasını başlayacağız. Öncelikle 7 tane turkuaz boncuğu iğneme alıyorum. Sonra misinemi sonuna kadar götürüp
8. boncuğu 7. boncuğun yanına oturtuyorum. Daha sonra da bir boncuk atlayarak 9. boncuğu, 10. boncuğu da buraya oturttuktan sonra son olarak yukarıda iki boncuğumuzu birleştirip düğüm atıyorum. Başlangıcımızı yapmış olduk.
12 nolu boncuğu 2 numaralı boncuğun yanına, daha sonra 13 ve 14 numaralı boncukları atıp 7. boncuktan çıkıyorum. Burada dönerek altın boncukla devam ediyorum. 16, 17 turkuaz boncuklardan sonra 12 ve 1 nolu boncukların içinden geçip 18 nolu boncuğu buraya atıyorum. Sonra yandaki boncuklardan dolaşarak 18 numaralı boncuğun içine geliyorum ve 19 nolu altın boncuğu attıktan sonra 20 ve 21 nolu boncukları atıyorum. Burada 22 nolu boncuğu atmak için de diğer boncuklar içinden dönerek 23 nolu boncuğa ulaşıyorum. Şimdi bu iki boncuğun 20 ve 23 nolu boncuğun üzerine birer boncuk daha yerleştireceğim. Bu yerleştirdiğim boncukları daha sonra ortasında bir boşluk bırakarak başka bir boncukla birbirine bağlayıp buradan bir paraşüt ipi geçecek şekilde halka oluşturacağım arkadaşlar. 24 ve 25 nolu boncukları 23 ve 22 nolu boncukların üzerine attıktan sonra araya bir altın boncuk, 26 nolu altın boncuğu atıyorum ve halkamı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu halkanın oluşmasından sonra boncukların içinden birkaç kez dolaşarak sağlamlaştırmam gerekiyor. Bu sağlamlaştırma işinden sonra da tekrar başlangıçta attığım boncukların sırasına geleceğim. Oradan devam ederek bilekliğe başlamış olacağım. 11 nolu boncuğun içinden aşağı iniş yapıyorum.
27 nolu boncukla devam ediyorum.
27. boncuğu buraya atıyorum. Sonra 28 ve 29 turkuaz boncuklar sırayı tamamlıyor. 8 nolu boncuğun içinden dönüyorum. 30, 31 ve 32 Boncukları attıktan sonra da 27 ve 11'in içinden yukarı çıkarak ters yöne 33. boncuğu atıyorum. Sonra tekrar bu boncuğun içine gelmek için dolaşarak 33. boncuk içinden 34'ü, daha sonra 35'i ve 36'yı atıyorum. 30. boncuktan dönerek 37. boncuğu atacağız. Sonra 38, 39, tekrar iki boncuğun içinden 34 ve 33'ün içinden dönerek 40 atıyoruz. Burada 40'ın içine tekrar geri dönmem gerekiyor. Çaprazına 41'i, ortaya gelen boncuk altın boncuk olacak. 42, 43 de sırayı tamamlıyorum. 37'den dönerek 44'ü atıyoruz. 45 ve 46 nolu boncuklar yine turkuaz boncuklar. Burada 41 ve 40 nolu boncuğun içinden dönerek 47'yi atıyorum. Tekrar aynı boncuğun içine dönmek için 41, 34 ve 40 nolu boncuklardan çıkarak 48'i 47'nin içinden geçip 48'i atacağız. Şimdi 49 nolu boncuk atıldı. 50, 52, 53 nolu boncuklardan tekrar 48, 47 içinden geçerek 54'ü atıp tekrar dolaşarak 54'ün içine gelip 55'i atıyorum. Sonra altın boncuk 56 ve 57 ile sıra tamamlanıyor. 51'den tekrar döneceğim. 58 nolu boncuğu atıyorum. 56'nın çaprazındaki, alt çaprazındaki 59, üst çaprazındaki 60 nolu boncuklarda altın boncuk. 55 ve 54'ün içinden geçerek 61 atıyorum. Tekrar dolaşıp 61'in içinden 62 nolu altın boncukla devam ediyorum. 63 lacivert boncuk ortaya geldi. 64 altın boncuk ve 58'in içinden dönüp çapraza 65 altın boncuğu atacağım. Arkasından 63'ün altına 66 ve üstüne 67 boncukları attık. 62 ve 61'den geçerek 68 atıyorum. Tekrar dolaşarak 68'in içine gelip 69 atacağız. Sonra 70 ve 71 lacivert boncuklarla sıra tamamlanıyor. 65'in içinden dönüp 72 nolu altın boncuğu attık. Şimdi sıra 73 nolu lacivert boncukta. Onun üstündeki boncukta 74 ve lacivert, 69 ve 68'in içinden geçip dönerek 75'i atıp tekrar boncukların içinden dolaşarak 76 nolu boncuğu atıyorum. 77 mavi boncuğumuz var. 78 lacivert boncuğumuz. 72'nin içinden dönünce 79 nolu altın boncuk, 77'nin altına 80, üstüne 81 nolu boncukları çapraz olarak atıyoruz. 76 ve 75'in içinden dönerek 82, daha sonra dolaşıp 83 nolu boncuklarla devam ediyorum. 84 nolu boncuk tam orta boncuğumuz beyaz, 85 ise lacivert boncuk. 79'un içinden geçip 86 altın boncuğu attıktan sonra üstüne 67 ve 68 mavi boncuklar geliyor. 83, 82'nin içinden geçip 89 atıyorum. Yandaki boncuklardan dolaşarak 82'nin içinden çıkıp 89'a tekrar gelip 90 lacivert boncuğu, 91 mavi boncuğu atıyoruz. Bu sırayı da 92 ile tamamlıyoruz. Şimdi bunu videoyla da görelim istiyorum. Ve yukarıda yaptığımız boncuk içinden geçmeleri de gözleyebiliriz. Burada dönerek altın boncuğu atıyorum. 93 altın boncuktan sonra 94 lacivert, 95 lacivert boncukla devam ediyoruz. Burada videoda şimdi iki boncuktan birden nasıl çıkıp yukarıdaki ters yöndeki boncuğu atışımızı görüyorsunuz. 96 nolu altın boncuğu attıktan sonra 90, 83 ve 89 nolu boncukların içinden dolaşarak tekrar aynı boncuğun içine gelip çaprazındaki boncuğu atacağız. Boncukların içinden dolaşma olayımız böyle arkadaşlar.
Çaprazındaki lacivert boncuk 97, devamında 98 ve 99 nolu boncuklar, lacivert boncuklar. 93'ün içinden geçip 100. boncuğumuz altın boncuğumuzu atıyoruz. 101 ve 102 lacivert boncuklardan sonra yine 97, 96'nın içinden geçerek 103 nolu altın boncuğu buraya yerleştiriyoruz. Tekrar boncukların içinden dolaşarak az önce yaptığımız gibi dolaşıp 103 nolu boncuğun içinden geçip 104 nolu boncuğu altın boncuğu atıyoruz. Sonra 105 lacivert, 106 altın boncukla sıra tamamlanıyor. 100'ün içinden dönüp turkuaz 107, devamında 108 altın boncuk ve 109 altın boncukları atıyoruz. 104 ve 103'ün içinden geçerek de 110 turkuaz boncuk dolaşıp onun 110'un içinden geçip 111'i, sonra 112 altın boncukla devam ediyorum. 113 turkuaz boncukla sıra tamamlanıyor. 107'nin içinden dönerek 114 turkuaz boncuğu attım. 115, 116 yine turkuaz boncuklar. 111 ve 110'un içinden dolaşarak 117 nolu turkuaz boncukla sırayı tamamlamış oldum. 111 ve 104'ün içinden 110'dan geçerek 111, 104 ve 110'dan geçerek 117'nin içinden 118'i, sonra 119'u ve 120'yi attık. 114'ün içinden geçip 120 nolu turkuaz boncukla devam ediyorum. 122 ve 123 nolu turkuaz boncuklardan sonra 118 ve 117 turkuaz boncukların içinden yukarı çıkıyorum. Buraya atacağım turkuaz boncuk 124 nolu boncuğu ters olarak attım ve yanındaki boncuktan ve onun çaprazındaki boncuktan yukarı çıkıp az önce atmış olduğum boncuğun içinden geri dönüyorum arkadaşlar. 124'ün içinden geri döndüm. Buraya 125 turkuaz boncuğu atıyorum. Arkasından 126 altın boncuk, 127 turkuaz boncukla sıra tamamlanıyor. 120'nin içinden dönerek 128 attık. 129 ve 130 turkuaz boncuklar. 125'in ve 124'ün içinden geçerek ters yöne 131 nolu yine turkuaz boncuğu attık. Tekrar dolaşarak 132'ye, 126'nın önüne tekrar turkuaz boncuğu atarak devam ediyorum. 133 ve 134. 134 nolu turkuaz boncuklardan sonra 128'in içinden geçip 135 nolu boncuğu atıyoruz. Arkasından 136, 137 ve en üstte 138 nolu boncukla devam ediyoruz. Bundan sonra yine bu şekilde devam ederek bilekliği tamamlayacağız arkadaşlar. 154 ve 155. Boncuklar, turkuaz boncuklar 149'un içinden dönüp 156 nolu altın boncuğu atıyorum. 157, 158 turkuaz boncuklar, 153 ve 152 içinden dönerek 159 atıyoruz. Yandaki boncukların içinden dönerek 159'dan geçip 160'ı altın boncuğu buraya alıyorum. 161 de altın boncuk ve en alttaki boncuk yine 162 altın boncuk. Dönerek 163'ü çaprazını alıyorum. Daha sonra 164 nolu boncukla da figürüm tamamlanıyor. Artık buraya yine karşıda yapmış olduğumuz gibi bir kulp yapacağız. 164'ün üzerine bir boncuk atacağım. Devamında 163'ün de üstüne, önüne bir boncuk atacağım. Sonra ikisinin arasına da atacağım 167 nolu boncukla da kulbu tamamlamış olacağım. Böylece bilekliğim tamamlanıyor. Yalnız boncukların içinden birkaç kez dolaşmam gerekiyor. Daha sonra da kenardan bir yerden çıkıp bilekliği bitireceğim arkadaşlar.
Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.